Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.
Herkese merhaba sevgili dostlar. At Koşar Baht Kazanır kanalından selamlar, sevgiler. Bugün 23 Mart 2025 Pazar, 7 koşulu İzmir programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Koşu yorumlarına geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın da katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Evet, videolarımızın da altılıganyan.com sponsorluğunda gerçekleştiğini bir kez daha hatırlatıyor. Ve geçelim koşu yorumlarına. Evet, İzmir'de 7 koşulu bence gayet güzel geçmeye aday. Zevkli mücadele olacağı bir program var. Günün birinci koşusu birlikte saatlerimiz 15'i gösterdiğinde 7'li plasenin ve birinci üçlü başlangıç mücadelesi olan 4 yaş Araplara ait şartlı 4 mücadele 1900 metre mesafede 5 safkanın start alacağı bu yarışta koşuya baktığımızda büyük ihtimalle 5 numaralı Aselim'in liderliğiyle başlamasını beklediğim bir yarış. Keza 3 numaralı Esmer Dağ'da ön tarafa hamle yapabilecek isimlerden görüyorum. Ben burada büyük ihtimalle cazip konumda çıkacak bir ismi tek başına önereceğim sizlere. Bu isim de 4 numaralı Yılmaoğlu isimli safkan olacak. Yılmaoğlu devamlı takibinde olan bir isim. İstikrarlı performanslar sergiliyor. Tabelanın hep son basamaklarında yer buluyor ama Bursa'da yapmış olduğu bu yarış için hazırlıklarında biraz daha derli toplu gördüğüm safkanın bugün etkili yöneticisi Mustafa Çek idaresinde mutlaka iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. Ben 7'li plaseyi kesinlikle bozacağını düşünmüyorum bu ismi. O yüzden sizlere tek başına yazılmasını önereceğim isim olarak 4 numaralı Yılmaoğlu'nu diyeceğim. Ve geçelim günün ikinci koşusu birlikte altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde 4 yaşlı Araplara ait handikap 14 dişilere 1400 kumda koşunun hem dişilere ait olması hem de 14 handikap olması nedeniyle biraz sürprize kokuyor. Ben 3+1 4 isimle geçmeye çalışacağım bu yarışı. İlk sıradan da bu yıl start almış olduğu iki koşusunda oldukça başarılı performanslar sergileyip birinden ilkinden ikinci son yarışında kazanan vermiş olduğu 42 günlük arayı da oldukça iyi idmanlarla değerlendirdiğini gördüğüm Kaçın Kurası gibi bir safkanın anne kardeşi olan 6 numaralı Arlina isimli safkanla başlayan Nevzat Avcı dersinde piste çıkacak safkanın son yapmış olduğu 642.4 sonu 28.7'lik işindeki sağlıklı görüntüsüyle ben kazandığı yarışlardan bu formunu muhafaza ettiğini gördüğüm safkan'a yine bir ilk sıradan sizlere önereceğim. Bu safkan mutlaka yine iyi bir performans sergileyecektir. İlk rakip hanesinde ben 3 numaralı Yaren Yar diyeceğim. Bu safkan da gücü oranında gayet istikrarlı performanslar sergileyen isim. Bugün Mustafa Çiğ dersi piste çıkacak safkanın son 600 metrelik işindeki görüntüsünde ben gayet tatminkar buldum. Müsait rakipler yanında ben mutlaka etkili olacağını düşünüyorum safkanın ikinci sırada döneceğim. Daha sonra çizgi önünde önereceğim. Üçüncü isimse 1 numaralı Reyhan Gelin olacak. Reyhan Gelin özellikle son 5. elindeki 1.36'lık performansı buradaki rakiplerinden bir hayli iyi olan bir isim. Başarılı aprantisi Mert Öğür idaresinde koşuya ön tarafta gene kabullenebilecek isimlerden düzlüğe diri dönmesi halinde bu rakiplerine sonuna kadar dayanabilir. O nedenle ben çizgi önünde de bu safkana şans verilmesi taraftarıyım. 6-3-1 ekonomik ve küçük ölçekli kurgularda benim öncelikli önereceğim 3 isim. Çizgi arkasında bir cazip isim önereceğim. Bu isim de bu yıl start almış olduğu 4 koşusundaki performansı kötü olsa da vermiş olduğu 31 günlük arayı iyi değerlendirdiğini gözlemlediğim, özellikle son yapmış olduğu 640.8 sonu 27'lik işindeki görüntüsünü gayet tatminkar buldum. Bugün 52,5 kilo Bekir Mert Nurik idaresinde piste çıkacak olan 11 numaralı Boleyn'den ben yarın için tatlı bir sürpriz gelebileceğini düşünüyorum. İlk ayakta sürpriz sever dostlar bu ismi de değerlendirsinler. 6-3-1 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda muhakkak olması gereken 3 isim. Çizgi arkası 11 numaralı Boleyn'le altılı ganyan'a bu şekilde başlayacağız sevgili dostlar. Ve geçelim günün 3. koşusuna. Saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde Beşli Ganyan'ın başlangıç mücadelesi olan 4 yaşlı Araplara ait Maiden 1400 kumda 10 safkanın start alacağı bu yarışta benim erken baskı bir isim olacak. Bu isim de zaten X hesabında sizlerle paylaşmışım. 9 numaralı Taç Alhamit isimli safkan. Taç Alhamit yarış hayatına çim pistte başlayan bir isim. Geçen yıl koşmuş olduğu 3 başarısız yarışın ardından 3 ay aradan sonra çıktığı ilk yarışında aldığı starta kadar kulaklık takısının etkisiyle bence startla birlikte öne hamle yapıp liderliği aldı. Düzlüğe önde çıktı. Son yüze kadar kazanır pozisyondaydı. Son metrelerde dışından gelen Bildikoğlu'na az farkla mağlup olarak bence gayet başarılı bir ikincilik elde etmişti. Daha sonraki idmanlarında Formunu daha da geliştirdiğini gördüğüm safkanın özellikle bugünkü birincisi olan Alper Onoğlu dersi yaptığı 855 sonu 27.7'lik işindeki sağlıklı görüntüsüyle artan formuyla her ne kadar mesafenin o yarışa göre 200 metre uzamış olsa da ben daha kondisyonlu gireceği bu yarışta bu kez durmayabileceğini düşünüyorum. O nedenle sizlere ilk sırada önereceğim. İlk rakip arasında özellikle son ikinciliğiyle önemli bir çıkış yakaladığını düşündüğüm 5 numaralı Asurhan diyeceğim. Nevzat Avcı dersi piste çıkacak safkanın son yarışlardan 30 günlük idmandaki mücadele görüntüsü de gayet tatminkardı. Son yaptığı 641,5 sonu 27,5'luk işiyle daha da toparlandığını gördüğüm safkan'a ben ikinci sıradan yer vereceğim. Daha sonra 7 numaralı Halit Ağa diyeceğim. Ya bu safkanda beklentileri olan bir isim ama bir türlü bu patlamayı gerçekleştirememişti. Son istikrarlı performanslarının yanı sıra bugün etkili binicisi Ali Yıldız dersi de mutlaka iyi bir yarış sergileyebilecektir. Ben çizgi önünde bu ismi de değerlendirelim diyorum. 9-5-7 benim küçük kurgular için öncelikle önereceğim 3 isim ama çizgi arkasında her ne kadar rakipler oranla epeyce bir ağır kiloya start alacak olsa da İzmir'e geldikten sonra başarılı performanslar sergilemeye başlayan son 3 starttaki performansı bu rakipler için yeterli gördüğüm 1 numaralı Emre abiyi de geniş oyunculara önereceğim. Bu safkanda son yapmış olduğu 855,5 sonu 27'lik idmandaki görüntüsüyle İbrahim Sefa Söğüt dersindeki safkan ağır kilosu da ben bu rakiplerin yanında şanslı olabileceğini düşünüyorum. Çizgi arkasında değerlendirelim. 9-5-7 çizgi 1 günün 3. koşusu olan altılı ganyanın ikinci ayında sizlere önereceğim. 4 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 4. koşusuna. Saatlerimiz 16.30'u gösterdiğinde dörtlük ayının başlangıç mücadelesi olan 4 Araplar Aytık Savada 8 Baba Saat koşusu 1400 kumda 6 safkanın start alacağı bu yarışta yani baktığımızda ön tarafa gidebilecek 2-3 isim var. Bunların başına tabii ki 3 numaralı Demir Kardeşlerle 2 numaralı Kozmos geliyor. Keza 5 numaralı Tuncer gününde olduğu zaman ön tarafa gidip ısrarlı mücadelesiyle yarışı karıştırabilir. Tabii geriden gelecek isimler de var. Ben ilk sıradan 2 numaralı Kozmos diyeceğim. Yani Kozmos son yarışı kazanırken gerçekten çok başarılı bir performans sergilemişti. Kısa mesafede beklentilerin oldukça üzerinde bir yarış sergiledi. Kazandığı yarışlardan yine idman pistte çok iyi görünen Safkan son yapmış olduğu 640 sonu 26.7'lik işindeki görüntüsüyle yakalamış olduğu etkili formu koruduğunu belli eden Safkan. Koşunun sert gitmesi bu Safkan'ın lehine, ön tarafta yanında Giden isim olduğu zaman ona ayak uydurup sonuna da kadar dirençli kalabilir bu isim. O nedenle ben Muhammed Mirgili dersinde ilk sıradan önereceğim. En ciddi rakip ise gerçekten bu aralar oldukça iyi bir form yakalayan başarılı kısrak Gözpınar'ı diyeceğim. Sentetik pistteki başarılı performanslardan geldiği İzmir'deki yarışına yine uzun mesafede olsa kazanan Safkan bu kez daha müsait mesafede Vedat Abişi dersinde öndeki sert tempoyu arkasında konumlanarak düzlükte yapacağı hücumla yine kazanan taraf olabilir. Benim Kozmos'a ilk ciddi rakip olarak düşüneceğim isim olacaktır. 2-6 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda yeterli görülebilir. Çizgi arkasında da 3 numaralı Demir Kardeşler diyeceğim. O safkanda kazandığı yarış sonrası yine iyi durumunu muntazam idmanlarıyla sürdüren safkan Bursa'dan iyi hazırlıklarla gelecek isim Mustafa Çeki dersinde. Eğer ön tarafta Kozmos'dan fazla pres yemeyip düzlüğe dire çıkabilirse bariyer dibinden güç alarak bu rakiplerine sonuna kadar direnebilir. O nedenle ben Kozmos ve Gözpınar'ın eksik ya da kötü koşması halinde devreye Demir Kardeşler'in girebileceğini düşünüyorum. O nedenle çizgi arkası önereceğim. 2-6 çizgi 3 benim bu koşuda önereceğim. 3 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 5. koşusuna, saatlerimiz 17'yi gösterdi. İkinci üçlü aynı başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı İngiliz Right sahada 9 1700 metre çim mücadelesinde 8 safkanın start alacağı bu yarışta baktığımızda ön tarafa hamle yapacak isimleri görüyoruz. Ben bu yarışın belli bir yerden sonra sürate bineceğini düşünüyorum. İşte Gel Kızım olsun ön tarafa gidecek isim. Ice Beer ön tarafa hamle yapacaktır. Keza King Devil, Hardmet ön taraflara yakın gidecektir. Ben yani İzmir çim pistini çok seven bir isim olan 4 numaralı The Raptor'u sizlere bank olarak önereceğim. Yani bu safkan sentetik piste göre çok başarılı performanslar sergiledi. Bu kez çok daha etkili koştu. Çim piste çıkacak safkanın idman pistteki kusursuz görüntüsü son yapmış olduğu 637.8 sonu 24.8'lik idmanındaki bence çok kolay görüntüsüyle bu rakiplerini sevdiği pist mesafede mağlup edeceğini düşündüğüm The Raptor'u sizlere bank olarak önereceğim sevgili dostlar. Ve geçelim günün 6. koşusuna, saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 3 yaş İngiliz Right Savariydi. 1600 metre mesafeli koşuda 5 safkanın start alacağı bu yarışta büyük ihtimalle ön tarafta biraz sürat olacak. Muchacho ön tarafı isteyen ayağına seri bir isim. Keza bir numaralı Black Galaxy'de yine ayağına çok seri bir isim. Black Galaxy son yarışında sert rakipler yanında beklenen performansı sergilemişti ama bir önceki yarışı kazanırken çok kolay ve gösterişli kazanmıştı. Bence bu iki safkan rakiplerinden bir hayli derecesel bakımından öne çıkıyorlar. Ben Black Galaxy ve Muchacho arasındaki mücadelenin koşunun birincisini belirleyeceğini düşünüyorum. Kimin daha az hata yapacağı koşuda o isim çok daha şanslı olacaktır. Ben 1-2 yazarak ayrımsız bu iki ismin değerlendirmesi taraftarıyım sevgili dostlar. Ve geçelim günün kapanış mücadelesine. Saatlerimiz 18'i gösterdiğinde 3 yaş İngiliz Right Handicap 15 dişilere 1800 metre mesafeli koşuda 14 safkanın start alacağı bu yarışta ben 4 artı 2 toplam 6 isimle geçeceğim ama gerçekten karışık koşu diğeri olan dostlarımız bu aya mümkün olduğunca çok at yazsınlar. İlk sıradan da ben aradan sonra bir yarış görüp kondisyon kazandığını düşündüğüm, keza formunun önemli ölçüde geliştiğini son yapmış olduğu 635.8 sonu 23.4'lük idmandaki görüntüsüyle 7 numaralı Eastern Express isimli safkanla başlayacağım ben. Bu safkan çim pisti çok seven bir Torak temsilcisi. Tabii ilk defa çıkacağı bu uzun mesafeye rağmen ben mutlaka iyi bir yarış geleceğini düşünüyorum. 52 kilo Eren Akgül dersinde muhakkak kuponlarda ilk sıradan yazılsın. Daha sonra 8 numaralı Let's Love diyeceğim. Bu safkanda gücü oranında bence gayet istikrarlı performanslar sergileyen bir isim. Bugün 51 kilo Ali Can İnci dersinde piste çıkacak safkan. İlk defa çim pistte start alacak olsa da bence bu pisti kesinlikle yapacağını düşünüyorum bu safkana. Muhakkak şans verilmeli. İkinci sırada önereceğim. Daha sonra yine yarış hayatında ilk startta çim pistte bir dördüncülük elde ettikten sonra aradan sonra sentetik pistte iki yarış gören bu ilk yarışını kazanıp daha sonra başarısız bir performans sergiledikten ardından 54 günlük bir araya gitmiş olsa da idman pistteki hazırlıklarında farklı gördüğüm 9 numaralı Teaser Rocket isimli safkanı önereceğim ben. 50,5 kilo Mert Öyer dersinde bugün farklı bir performans gelebilir sürpriz severler. Bu ismi mutlaka değerlenirse ben 3. sıraya aldım. Çizgi önüne önereceğim. 4. isim ise 4 numaralı Odessa Grey isimli safkan olacak. Ve bu safkanda bu yıl start almış olduğu koşularda istikrarlı performanslar sergilemesine rağmen kotayı önde geçememişti. Ama bu safkanın da çim pist performansının gayet tatminkar olduğunu görebiliyoruz. İstanbul'da başarılı performans sergilemişti. Ağır kiloyla 1.24 içerisinde koşabilmişti bu isim. Bugün mesafenin uzamasının bu safkanın da lehine olduğunu düşünüyorum. Keza idman pistteki hazırlıklarındaki görüntüsüyle ben mutlaka iyi bir yere çıkaracağını düşünüyorum. Çizgi önünde bu isimle değerlendireceğim. 7, 8, 9, 4 ekonomik kurgular için benim öncelikle önereceğim 4 isim ama çizgi arkası 2 isim daha önereceğim. Bunlardan ilki 2 numaralı Sessiz Kurt olacak.
Akın Sözen idaresinde piste çıkacak safkanın yarış hayatı bir kez çim pistte yarış hayatı ilk startta 3. geldikten sonra hep kum pistte start alan bir isim. Aralıklarla start almasına rağmen gayet başarılı performansla sergileyen bir safkan uzun aradan sonra çıkacağı çim pistte bence etkili bir performans gösterecektir. Her ne kadar 31 günlük bir arası olsa da idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle ben mutlaka şanslı olacağını düşünüyorum. Çizgi arkasından ilk evlenecek isim olacaktır. Son sıradan 3 numaralı Eject Sprint isimli safkan olacak. Ya bu safkanın da son yarışını ben ölçü almıyorum. Keza bu safkanın çim pistteki performansını biliyoruz. Bu mesafe deneyimi olan bir isim Muhammed Milgin idaresinde piste çıkacak safkandan ben mutlaka iyi bir yarış gelecektir. Son yapmış olduğu 637 sonra 24'lük ilişkindeki sonlardaki görüntüsü gayet tatminkar olan safkanın etkili jokeyiyle ben son sıradan yer vermesi taraftarıyım. 7, 8, 9, 4 çizgi 2, 3 günün kapanış mücadelesi olan 7. koşuda sizlere önereceğim 6 isim olacak sevgili dostlar. Böylelikle videonun sonuna geldik. Yorumlarımız bitti. Kapatmadan önce yine hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone değilseniz sağ alt köşedeki abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın da katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanal destek verebilirsiniz. Tahminlerimizin ve videolarımızın altılıganyan.com sponsorluğunda gerçekleştiğini bir kez daha hatırlatıyor. Yarınki İzmir programında herkese bol şanslar diliyorum.